İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ekrem İmamoğlu ve CHP ekseninde dönen rüşvet çarkının detayları ortaya çıkmaya devam ediyor. İş insanı Necmettin Şimşek müşteki sıfatıyla verdiği ifadede kendisinden istenen yarım milyon dolarlık rüşvetin detaylarını anlattı. Şimşek 2013 yılında İBB iştiraki Kiptaş AŞ'den Başakşehir'deki bir arazi kiraladıklarını, daha sonra yaklaşık 10 milyon dolar civarı yatırım yaparak alanı Luna Park, kafe, park olarak işletmeye başladıklarını ifade etti. Ancak mahalle sakinlerinin şikayeti üzerine Luna Park yatırımı sökülerek alan okul olarak kiralandı. Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanı olduğu 2019 yılında arazinin sözleşmeye aykırı kullanıldığı gerekçesiyle açılan davada tahliyesine karar verildi. Tam da bu süreçte 27. dönem CHP milletvekili Avukat T.A. aracı olup bu konuyu çözebileceğini söyleyerek Şimşek'ten 500 bin dolar istedi. Bu paranın ilk etapta 200 bin doları ödendi. Ancak buna rağmen arazide tahliye işlemi başlayınca Şimşek parasını geri istedi. Ancak geri ödeme yapılmadığı gibi borca karşılık istenen senet de verilmedi. Savcılığa sunulan ses kayıtlarında CHP'li TA'nın bu paranın rüşvet olduğunu kabul ettiği belirtildi.